Hocam bakar mısınız?
Ne? Hangisi?
Hocam şunu nasıl yapacağız?
Pazartesi, salı, çarşamba toplam kaç soru çözülmüştür? Bakalım pazartesi, salı, çarşamba seksen, altmış daha yüz kırk, doksan daha iki yüz otuz. Toplayacaksın bunları.
Toplayalım.
Anladın mı? Tamam. Soruyor.
Hocam burada çizgiler çekilmedi.
Tamam işte o çizgileri kendin yapacaksın.
Kaçar kaçar.
Yani şu şurada verilen grafiği sen buraya çizeceksin. Misal veriyorum. Ne demiş? Bak burada kare çizgileri var ya hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye on üçe kadar gidiyor. Zaten en çok sevilen tatlı da dondurma, o da on üç. on üç birer. Şimdi burada mesela soruyu yazmış ya. Ne demiş? Bir sayfa sen nereye yaptın ki Rahman?
Oğlum ben hatırlamadım.
Şunu yapacaktın sen. bir, iki, üç, dört. Üzerine çizgi çekerse beş oluyor.
Öğretmenim bir bakar mısınız? Doğru mu? Yok hocam, hayır, üstünde silindir gibi çizgi var mı hocam? Öğretmenim hepsi bitti.
O zaman sana yeni etkinlik verelim.
Ver.
Tamam, veriyorum. Ne? Anlamadım. beş yoksa altı ile dörtün arasına yaparsınız. He. Orada kareler var ya.
Kaça kadar?
O karelerin her birine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç diye yapacaksın. Zaten burada da en fazla dondurma sevilmiş. Dondurma. Evet. Kitabı bitirenler birinci etkinliğe, birinci etkinliği bitirenler ikinci etkinliğe. Sen neye elini sallıyorsun? Sen ikinci etkinliğe geçmedin mi? Oy, herhangi bir zorlayan bir şey oldu mu?
Hayır.
Köpüş balığı. Evet, bugün matematik dersinde bayağı yoğun bir gün geçirdik. Berat, Berat'a şaka yapmıyoruz.
Hocam hiç yoğun değildi.
Nasıl yoğun değildi? Kaç tane etkinlik çözdün? Daha sen bitiremedin. Sana yoğun değil. Bak. Bak nasıl çalışıyorlar. Bak bak.
Ben bitirdim.
Bilim, bilim fışkırıyor bu sınıftan, bilim.
Satılan fındık çikolata.
Fındıklı çikolata satılan portakal, portakal sil çilek yap.
Hocam sonuncuyu verin. Hocam sonuncuyu verin.
Sonuncu. Yo, sana verdim o kağıttan.
Hocam toplayacağız mı?
Vermedim mi?
Toplayacağız mı?
Kaç katıdır diyor, böleceğiz.
He.
Arkadaşlarım, sivil savunma, düşman, düşman taarruzları ve afet halinde halkın can ve mal kaybının en az düzeye indirilmesi için yapılacak her azaltmak. Dört, yok olmaları, çalışmaz duruma gelmeleri durumunda hayatı büyük ölçüde etkileyecek olan resmi ve özel kurumların tesisleri korunması, onarılması.
Abi.
Hocam benim ben
Ufak bir battaniye, bir miktar para,
Dinle bak, dinle dinle. Derste göster.
küçük bir radyo, bunun da
Kahve makinesi aldık. Hem de elektrikli. Nasıl açıyoruz ki?
Kablosuz elektrikli Sinbo. Hangi marka model bu ya? S C M yirmi dokuz elli sekiz.
Kablosuz mu?
Hmm. Kablosuz. Yani şunu takıyorsun. Şu kablosuz.
Ha, anladım. Ben de kablosuz. Ne diyor bu?
Hani normalde hani şuradan yalnız var ya. Kırmadım. <laughs> Kırıldı zannettin değil mi?
Yok, kırılmadı zannet. Kırıldı zannetmedim de bakıyordum.
Şöyle. Şöyle konuyor. Şöyle dökülüyor. Ya da şöyle dökülüyor. Kablosuz yani. Bir numarası yok. Deneyelim mi? Evet. Okulumuzun yeni kablosuz kahve makinesi hayırlı uğurlu olsun. Haydi. Üç, iki, bir. Gel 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 gel. Şey bırakabilirsin masaya, orta masaya ayarlayalım masayı. Bağırın ya. Aa. Ahmetciğim. Nice yıllara tosunum. Bak. <laughs> Ahmetciğim. Ahmet. Bu da benim hediyem. Aç bakalım. Sizin hiç haberiniz yok muydu? Ne oldu? İlla haberim mi olması lazım? İçindekileri de kardeşlerinin. Ver onu. Nice yıllara inşallah hep beraber. Ailenle, kardeşlerinle, mutlu mutlu. Diğerine kardeşine versene, küçük kardeşine. Şu siyah bir çıtanın uzunluğunun altıda dördü kadardır. altıda dördü aynı zamanda üçte ikisi midir? Evet. Çerçevenin bir kenarı... Ömer Halis ne yapıyor?
Yüzüyor. Derslerini falan çalışıyor.
Anaokuluna gidiyor değil mi? Ne güzel.
Sınıfında hiç şımarmıyormuş.
Bir saniye söylemem lazım. Hangisi suya altında batmaz? S- şeyleri sayacağım. Şıkları sayacağım. Hazır mısın? Sonunda <laughs> beklenilen kar geldi sonunda. Saat on kırk üç ve bugün ayın dokuzu dokuz Mart.
Üstünü mü örttün onun?
Evet, üşüyorum dedi.
Merhabalar.
Bir de İyi.
Nasılsın? Ne var ne yok? Ne yiyorsun o elindeki ne?
Hı. Abi da.
Hadi kahvaltıya. Şaka gibi ya. Şubat boyunca bekledik.
Evet.
Doğru düzgün yağmadı. Mart'ın ortasında yağdı.
Baba. Bir daha bir daha. Okula gitti işte. Okula sadece gitti işte ya.